Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'de çalışacağız. Fakat bugün korumalar gibi ya da frontman gibi birisi olmayacağız. Onun yerine abi hiçbirimizin aslında şu ana kadar görmediği arka planda çalışan insanlardan birisi olacağız. Çok garip bir oyuna benziyor. O zaman hiç laf uzatmadan hızlıca başlayalım bakalım neler olacak. Ama en baştan da söylemişim, eğer daha fazla bu tarz Squid Game'de oyunlar istiyorsanız aşağıdan hemen beğenmeyi unutmayın. 5000 like'da yeni video gelecek. Oyun birazcık böyle korku oyunu gibi duruyor ama benim de kadar korku oyunu değil abi. Sadece birazcık böyle gerilimle alakalı şeyler var sadece. O kadar çok da şey değil zaten. Korkunç bir şey olursa ben size haber ederim önceden. Ve aha telefon çalıyor abi. Odamızda oturuyoruz ve bir anda telefon çalmaya başladı. Telefona cevap ver diyor. Tamam abim, sıkıntı yok, hemen şöyle açalım bakalım. Kim demiş ya bu? Banka mı arıyor? Merhaba, seni duyamıyorum diyoruz. Bu ne ya? Kimse yok galiba. Aha, bilinmeyen arayan birisi var abi.
Hazır mısın? Bir iş pozisyonu için seçildin. Paraya ihtiyacının olduğunu biliyoruz.
Hayda. Nereden biliyorsunuz abi? Ve sen kimsin diyoruz.
Katılmayı kabul ediyor musun?
Bu ne abi ya? Bir cevabım, soruma cevap ver. Hemen soru soruyor bir de. Neyse evet diyelim, bakalım ne olacak abi. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Buna ihtiyacım var ancak ne yapmalıyım bilmiyoruz. Hadi bakalım. Yani aslında evimize bakarsak iyi bir evde otururuz ama.
Bu önemli bir iş. Temizlik yapacaksın ve bazı görevleri yapacaksın.
Evet, arka planda dediğim görevler işte sanırsam bunlar abi.
Seni evinden alacağız. Telefonu getirmemeyi unutma. Bu şartımıza aykırı.
Hayda, hadi bakalım abi. Telefonu da getirmeyeceğiz. Bakalım neler olacak. Gün 1. Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır mısınız? Aha gelmiş. Bir şey gelmiş abi. Koruma gelmiş. Buradayız diye bağırıyor abi. Zaten yanındayım. Bana niye bağırıyorsun? Başkasına mı bağırıyor? Ne oluyor? Bu gerçekten gerekli miydi? Tüm yol boyunca etrafına hiçbir şeye bakamıyorum. He, getirmiş zaten şu an bizi getireceği yere. Okey. Şu an almış ve getirmiş abi. Geldik yani.
Bu bir gizlilik meselesi. Bunun için özür dileriz ve anladığınızı umuyoruz.
Bak beni birazcık tedirgin etmeye başladı diyecektim. Bu ne be? Ne oluyor abi? Gemiye getirmiş bizi.
Gemiye şimdi binebiliriz. Vardiyanı başlayabilir ve personel mahallelerini değiştirebilirsin.
Çok garip şeyler oluyor. <laughs> Hadi bakalım. Müdürle konuş. Allah müdür. Sakin ol be. Merhaba frontman bey. Nasılsınız? Niye bana bakıyorsunuz? He? Konuşalım bakalım müdür ne diyor?
Merhaba Numacher. Uçağa hoş geldin.
Uçak değil ki, gemi bu. Keko. <laughs> Burası ne abi ya? Onu bir cevaplarsan çok iyi olur da ya. Meraktan soruyorum. Ayıptır sorması ama.
Burada bir oyun gösterisi düzenleniyor. Korkarım bilmem gereken tek şey bu.
Bak hocam. Ne oyun bu? Bana bir cevap vermen lazım şimdi. <laughs>
Şimdi odanıza gidin ve üstünüzü değiştirin, soldaki üçüncü kapı.
Eyvallah. Allah'a emanet ol. Sen niye bana bakıyorsun kardeşim sürekli ama? Allah Allah. Burada morg var. Garip garip sesler var. Silah neyse. Üçüncü kapı bu değil mi? Tamam. Oo. Hu, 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 hu. Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Odam burasıdır umarım. Merhabalar. Allah. Siyah ekrandan korktum ya, şaka mı? Heh, geldim. Bu tulum biraz sıkışık hissediyor. Uyuduk mu, ne oldu ya? Aa, buradan Roblox Studio çık. Bu ne ya? <laughs> Aa, el feneri var. Alalım bari abi. Karanlıkta gerek yok değil mi? Hemen şunu bir alalım abi. Tamam artık. Evet. Yani açmasak da aynı ışık miktarı vardı ama sıkıntı yok. Müdür bey, merhaba müdür bey, nasılsınız? Geri geldim. Merhabalar. <laughs> Ya tipe bak, nasıl bakıyor bana sürekli. Hocam ne yapacağız şimdi biz ya?
Görevin basit. Oyun şovunun sınırına gideceksin ve daha fazla kullanım için onları temizleyeceksin. Ondan sonra mutfağa gidip bal peteği kurabiyeleri pişireceksin. Katılımcıların tek yiyecek kaynağı bu.
Aa, bu bal şey işte bu abi, şekilli şekerler vardı ya.
İşiniz bittiğinde bir gün boyunca dinlenmeye gidebilirsiniz. Yeterince basit değil mi?
Evet, birazcık basit, yalan yok. Yemek yapacağız, temizlik yapacağız. Sıkıntı yok. Maaş ne abi? Onu konuşabiliyor muyuz şimdi? Yani sıkıntı olmayacaksa.
İlk senaryoya git. Yukarıdaki ilk kapı solda.
Yukarıdaki ilk kapı, tamam, eyvallah, Allah'a emanet ol kardeşim. Maaşı az ya, ayın birinde mi alıyoruz yoksa ayın 15'i falan mı? Neyse sıkıntı yok, devam edelim abi. <laughs> Şimdi bu adamla çok fazla muhabbete girmeye gerek yok. Şu ışığımızı açalım da zaten hiçbir şey gözükmüyor ama. Hadi bakalım abi. Şimdi ne yapacağız abi? Yemek mi yapacağız yoksa temizlik mi yapacağız? Dur bakayım. Selamünaleyküm. İlk kapı diyordu. Aha burası. Bak her yerde silah var kardeşim. Yani bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Nereye geldik şimdi? Hadi bakalım. Açılıyor kapı abi. Hazır mısınız? Tahmin edin ve... Selamun aleyküm. Amanin. Burada ne olmuş? Bu insanlar gerçek mi diyoruz? Burada olmak zorunda değildim diyor Ayda. Ya abicim. Neyse, paraya ihtiyacımız var. O yüzden yapacak zorundayız yani. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şimdi burada bir cam oyunumuz var gördüğünüz gibi abi. Ve farkındaysanız baya bir kişi düşmüş. <laughs> Evet. Ve şimdi bunları abi bizden temizlememizi istiyor. Neye temizleyeceğim ya? Ha, süpürme. Hadi bakayım süpür abi. Bu ne? Bunun için bir süpürge ihtiyacım var. Süpürge nerede? Ha dur. O ne ya? Büyük yazıyor orada. Bu mu? <laughs> Galiba çeviri birazcık kötü. 18 tane şey temizleyeceğiz. Kardeşlerim ya, neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler. Bizim görevimiz temizlemek değil mi? Ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Hadi bakalım. Hızlıca hemen şunları temizleyelim. 18 tane şey varmış. Vay arkadaş, ben odamı bu kadar çok temizlemiyorum be. Vallahi geçen gün odamı bir temizleyeyim dedim abi. 3 gün sürdü bak, şakasız diyorum. İlk gün abi ne yaptım biliyor musunuz? İlk gün eşyaların yerini düzenledim böyle işte. Bazılarının yerlerini değiştirdim falan. İkinci günde sadece kıyafetlerimi dizmeye ayırdım. Üçüncü günde abi tozları aldım. Ve şu an gene aynı halinde. Ya, bir daha temizlemem lazım. <laughs> Neyse yavaş yavaş halledeceğim. O sırada zaten buradaki şeyleri de temizliyoruz abi. Burada bayağı bir kişi düşmüş. Şöyle bir baktım lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kişi. He. Onda da paraya ihtiyacı vardı. Benim de paraya ihtiyacım var kardeşim. En azından ben ölmüyorum işin sonunda yani. Umarım, bilmem. Belki ölüyorumdur ama hadi bakalım şimdi göreceğiz hep birlikte. Hemen şurada temizledim de. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam okulun şu anda ilk haftasındayız tatilden sonra. Okulun nasıl gidiyor bir yazmayı unutmayın abi. Özlemiş misiniz? Sanmıyorum özlediniz ama yani bir soralım yani. <laughs> Hal hatır soralım kardeşim. Şu an 7 tanesini temizledim bile, güzel. Bu ne ya abi? Herkes için zıplama. Bu ne? <laughs> Garip garip bir yerde bir şey var abi. Game Pass sanırsam ama bunlar tamamen. Ya şurada bir müzik falan açamıyor muyuz ya? Burası çok böyle ne bileyim yani birazcık sıkıcı kardeşim ya. Böyle bir müzik açsak, ne güzel şeyler dinlesek, işimi yaparken daha motive olurum hem böyle, değil mi? Yani yanımda 4 tane ceset var şu an dibimde ya. Yazık yavrulara bak, bak yan yana ölmüşler. Ne yaptınız siz? He, bak ikisi de burada mı öldü? Ne yaptınız? Nasıl becerdiniz be ikiniz de burada ölmeyi? Kekolar. Hayır zaten %50 ihtimalle birisi geçecek. Yan yana nasıl? Neyse. Şimdi adamlar gitmiş. Arkandan konuşmayayım kardeşim. Hepsi de zaten 456 numara yazıyor Niyas arkadaşında. <laughs> Ya şaka maka odamı bu kadar çok temizlemem demiştim de galiba harbiden doğru ya. Bu ne abi, daha 14 değil mi? Oh, 15'e geldik. Şu son 3. de burada, tam güzel. Bu ilk ölen mi yoksa son mu ölen? Dur bakayım. Vallahi anlaşılmıyor ama. Vallahi her türlü şanslısın. İlk ölen de olsan şanslısın. Son ölen de olsan <laughs> şanslısın. Ve tamamdır, son çöpü de temizledik. Oh be, bitti işimiz bu. Hadi ben Allah'a emanet. Benim vardiya kaçar abi. Kendinize iyi bakın diyecektim. Bölümleri temizleme. Ya bunları mı temizleyeceğim? Ben bunları muhabbet ediyordum ne güzel ya. Arkadaş. <laughs> 13 tane Tamam. İyice gassal olacağız bu gidişle, hadi bakalım. Hop ikinciyi koyduk. Hop üçüncü de hazır. Buraya bir 14 tane 15 tane falan bir cenaze arabası lazım da. Yani kendim için de söyledim bir tane, <laughs> ne olur olmaz. Ben de gideceğim gibi sanki burada. Neyse Allah'tan bu biraz daha hızlı abi. Niye bilmem ama. Bu ara şuradan bir anda jumpscare falan çıksa büyük ihtimalle bilmiyorum, çok kötü şeyler olur ya. Umarım olmaz ya. Ben işimi yapayım. Paramı vermeyin bile ya. Okey tamam, para da istemem artık. İlk başta para için gelmiştim ama yani fikrimi değiştirdim. Ben gönül işi yapacağım abicim burada. Gerek yok yani. Her şey para değil vallahi ya. <laughs> Tamam bitirdik ama galiba. Oh be. Harbiden bitti. Bir de bunları taşıtma. Lütfen ama. Taşımayayım bunları. Heh tamam çıktı. Oh be. Vallahi bir an bir de taşıyacağım falan sandım. Bayağı korktum abi. Yalan yok. Ya bak şu müdür bey. Gözünü seveyim. Sipsiyah maske takıyorsun. Zaten korkuyorum. Yalvarırım yapma şunu ya. Ne diyorsun ne? Heh ne var?
İlk senaryoyu temizleyebileceklerini görüyorum.
Bir zahmet gör yani. Kör değilsen görüyorsun kardeşim. Mis gibi yaptım orayı. Bal dök yala. Burada ne oldu ya bu arada yani? Neden orada bir sürü adam gitti de? Onu bir söyle bakayım sen. Yani tabii ayıp değilse yani. Sıkıntı yok, söylemesen de olur kardeşim. <laughs> Şimdi vurur vurur bizi.
Bu konuda endişelenmene gerek yok. Sadece bu insanlar burada olmayı seçtikleri için bunu bilsen yeterli. Şimdi sus ve işini yap. Bir sonraki senaryoya git ve kurabiyeleri unutma.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Bu mu? Hangi senaryo? Bu mu? İnsan bir söyler ya kaçıncı kapı olduğun için. Oğlum bak yerde merde silah var. Vallahi adam vallahi. <laughs> Buna tabii içinden söylüyorum abi. Böyle bir şey olsa dışından bir şey söyleyemezsin adama yani. Şimdi adam gözümün önünde 13 kişinin tabutunu şey yaptı bana. Merhabalar. Abo misket oyunu. Çöpüşler ne ya? <laughs> Tamam çöpleri toplayıp abi. Bu nasıl bir Türkçe çevirme? Bir şeyler yapacağım ama tamam sıkıntı yok. Çöpleri abi çöp kutularına atacağım herhalde ya. Mantıken değil mi? Ama ben onu nasıl alacağım ya? İçeride kalmış. Oo, burada yine bayağı bir kişi gitmiş abi. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorum? Bunu alıyorum sonra illa atmam gerekiyor mu yoksa ikinci de alabiliyor muyum? Hocam ne yapmışsınız siz burada ya? Ne olur bunu da alayım ya. Lütfen. Yok illa arkadaş git gel yapacağız desene. Harbiden temizlikçi olduk ya. <laughs> Hadi bakalım bu işin... Ya temizlikçi olayım okeyim bu arada. Bak, harbiden diyorum. Okeyim abi, temizlikçi okeyim ama bana bir şey yapmayın ya. Paramı verin. Bak yol yemek bir de asgari ücret. Harbi yeter bana. Başka bir şey istemiyorum abi. Bu ne be, ben burayı niye alamıyorum? Allah Allah, bunu niye alamıyorum abi şu an? İlginç. Oh hayır! Oyundan attı beni ya. <laughs> Bir daha geleceğim buraya kadar. Neyse 15 dakikam çöp oldu ama şöyle bir şey yapacağım. Bu sefer abi tanıtalım 3 kişiyle daha gireceğim ya. Değil mi kardeşlerim? Hadi bakayım hep birlikte gidelim. <laughs> Temizlik en azından görevleri birazcık hızlı yaparız. Böylece zaman kazanırız. Taktanız. Ben aynı yere gelip hemen hızlıca geliyorum o zaman ya. Ve evet. <laughs> Şimdi <laughs> bu dörtlü en sona gideceğiz. Hadi bakalım. Daha şimdiden 3 kişiye düştük arkadaş ya. Ben size işe yarayın diye getirdim buraya. <laughs> Arkadaş bir kişi daha çıktı. Neyse o zaman şöyle yapacağım. 3x daha hızlı görev yapma diye bir Game Pass varmış 79 Robux'a. Bunu alıp yani yapacağım, yapacak bir şey yok. Çünkü bu gidişle olmayacak abi. Yine 2 kişi kaldık ya. Yemiyorum, bana gelen adamlarda mı sorun var bilmiyorum ama eleman abi süpürge almadığı için hiçbir şey temizleyemiyor. Temizlemeye çalışıyor ama yapamıyor süpürge almadığı için. Her şeyi yine ben yapıyorum. Ne iş yarıyorsunuz Allah razı olsun. 4 kişi girdik bir de ya. Utanın ya. <laughs> Sonunda tekrardan aynı yere gelebildik abi. Hadi bakalım hızlı şimdi çalışacağım. Hatta şöyle çöp almaya başlayayım abi ben direkt. Tek başıma yapacağım büyük ihtimalle. Yine çünkü kimsenin yardım edeceğini sanmıyorum ama. Aa bir de çöp kutusu buradaymış abi. Yani illa hepsini toplayıp buraya mı getireceğiz? Vay arkadaş ya. Yemiyorum, amele gibi çalıştırıyorlar bizi usta, bu ne ya? <laughs> Neyse yani yapacak bir şey yok abi, temizleyin diyorlarsa temizleyeceğiz yani. Yoksa bu adamlar gibi olmak istemiyorum ben şu an. Yalvarırım bir işe yara. Lütfen. İyi bari iyi iş yapıyor şu an birazcık. <laughs> Burada şey oyun işte ya. Bilyelerle abi tek mi çift mi ne oynuyorlardı ya işte. Bütün bilye alan kazanıyordu. Orası ama burada mesela niye 4 kişi aynı yerde ölmüş mü? Bunlar normal. Bunlar da aslında aynı yerde direkt ölmemesi lazım. Maksimum bir kişi olabilir abi normalde. Çünkü bir kişi kazanıyor, diğeri kaybetmiyor muydu? İlginç, neyse. Aa ben önceki yerde fener almıştım. Bak o gitmiş. Ayıp be. Parama göz diktiler ya. Sırf var ya o feneri almak için benden abi oyuna attı kesin ya. Bu ne be bu arada? Ha, balyozmuş bu diye. <laughs> Ve tamamdır. Oh be, burada bitti. Diyeceğim yok. Yani şimdi bunlar geldi abi asıl. Bir de bunlara bir tabuta koymak gerekiyormuş. Hızlıca halledelim abi. Bu zaten bayağı hızlı sürüyor diğerine göre. Çünkü diğerinde yürüyorsun. Bunda en fazla bir tur atacaksın şurada sadece. Hop burada iki kişi gitmiş. Allah rahmet etsin diyelim. Yani yapacak bir şey yok kardeşim. Oo bak bak bak. Güzel, bizim adam çalışıyor abi. Ve son aha da bu da gittiği zaman okey, burada bitti. Paramızı verin ya. Yeter artık ya, yeter ya. Anca çalıştırıyoruz, para yok, bir şey yok. Ben anlamadım ki oyun senaryosuna mı git? Eleman direkt görev verdi ya bir tane daha. Konuşmaya bile gitmedi ha bizle. Ayıp ya vallahi. Gel kardeşim gel, uzun boylu kardeşim benim. Adama bakarken şöyle bakıyorum resmen. <laughs> Ne oluyor? Bu ne abi? Maviş maviş. Ay yeşil oldu. Ay siyah oldu. Ne yeşili? Ne oldu ya? Abi buga girdik deme. Müdürle mi konuş? Yine ne oldu ya? Hocam bizi niye almadın içeriye? Allah Allah.
Peki nasılsın? İyi misin?
İyiyim vallahi, hiç sıkıntı yok. İyi misin kardeşim sen? Ahmet de iyi. Buradan çıkmak istiyorum ya. Maaş yok, bir şey yok. Havası da kötü buranın. Bana iyi gelmedi. Ben istifamı verebilir miyim acaba?
Yeterince çabuk buradan çıkacaksın, parayı düşün.
Diyor. Ya vermiyorsun ki düşüneyim. Versen bak birazını ver, en azından düşünebileyim.
Morga gittin mi?
Yo, hiç öyle bir isteğim olmadı. Gitmem gerekiyor mu? Ne demek istiyorsun ya? Hayırdır abi, morg morg hayırdır ya? Gassal mısın sen? <laughs>
Yığdığın tabutlar öyle mi onları yakmalısın?
He tamam.
Basit bir protokoldür. Fırında ışıkları ezberlemelisin ve tabutları onlara göre göndermelisin diyor.
Tamamdır abi, şimdi bir de bunları yakacağız abicim. Ama bana bir şey değil mi? En az 3 asgari ücret vermen lazım, haberin olsun ha. Bu kadar az maaşlı çalışmam yani. Morg nerede ya? Ne bileyim morg nerede? Al gel ya. Ay. Uzun kardeş gel bakayım. Önden de beni yolluyor zaten her şeyde ya. <laughs> Yeter bak. Aha morg. Mutfakta buradaymış. Selamun aleyküm. Kremasyon protokolü. Ne? Ne yapacağım ya? Neye tıklamam gerekiyor? Buna mı tıklayacağım? Aha başla. Ne oluyor şimdi? Tamam, ortadaki şey. He galiba ışığın yanmadığına koymayacağız anladığım kadarıyla değil mi? Umarım Ahmet anlamıştır bunu. Ya ben anladım ama ne yapıyorum şimdi? Tabut getir, tamam. Buna getirme. No no no. Not this. Please. Please bro please. Tamam yaptım. Doğru yaptık değil mi ya? Umarım yanlış bir şey tıklamamıştır bu. Yanlış diyor. Allah. Tamam abi şu ikisi sadece. Okey. He bizim eleman büyük ihtimal çıkardı. Ya koyma koyma hayır. Ya hayır ya. Allah Allah. Ya şimdi oldu. Adam her şeyi koyuyor. O yüzden bunun yüzünden kaybetmiş. Ahmet bak döverim ha. Sinirlendirme beni. Zaten stresli bir iş yapıyoruz. Allah Allah. Ahmet bak sakın elme. Don't touch. Ne olur ya. Ahmet'im yapma. Düşme. Ahmet'im. <laughs> Tıklama sen bir şeyler. Ben oynuyorum. Tamam mı? Sen takıl buraya. Heh, aynen he. Allah Allah. Vallahi tek başıma yapsam her şey çok daha iyi olacakmış ya. Aa hepsine koy diyor neredeyse. Bir sağdaki hariç tamamdır. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Ahmet dokunma. Ahmet dokunma. Ahmet dokunma. Ahmet! Dokunma ya. Dokunma ya. Koyma diyorsam koyma ya. Allah Allah. Eleman her şeye dokunuyor ya. Dokunma sakın. Heh tamam. Bitti ya. Allah Allah. Yemiyorum yardım olsun diye fazla kişi girdik. Daha beter ettiler ya. Daha çok işimi zorlaştırıyor adam beni. Tamam. Oh be bitti. Şimdi ne yapacağız? Mutfak mı? Hadi bakayım. Mutfakta da şimdi kurabiye yapacağız abi. Vallahi Squid Game'in arka planı çok garipmiş abi. Yığın pişir. Ne? Bu ne demek ya?
Bu ne demek abi? Buradan kurabiye alıyoruz. Burada pişirdik. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağım? Ha, pişiyor. Ne demek bu ya flash? Ne yapıyorum bunu anlamıştım. Burada flash diye bir buton var abi. Neyse basayım şuna. Ne yapıyorum bilmiyorum ama. Allah! Aa! Gelene bak! Flash at! Aa, flash at! Abi ya bu ne saçma bir oyun ya. Canlanamıyorum da abi, gidiyorum ben, böyle oyun olmaz olsun. Bırakıyorum, istifa ettim sizden ya. Yok abi ya, bu ne ya? Şimdi başka bir yerden baktım abi, zaten son tarafta orasıymış. Ondan sonra da sadece bir red light green light oynayacakmışız. Vallahi daha fazla devam etmek istemiyorum çünkü gıcık etti beni oyun. Ama yani mantık güzelmiş. Keşke biraz daha kolay yapsalarmış. Bazı şeyler gerçekten çok saçma. Siz nasıl buldunuz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Eğer daha fazla bu tarz videonun devamı istiyorsanız beğenerek ve abone olmayı gösterirsiniz. Başıma anlamışsınız benim açabilirsiniz. O zaman çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla. Neymiş arkadaş, bir daha işe mişe girmem yeter be.